Bugün kalıplaşmış kelimeleri öğreneceğiz. Hayal dünyamızda bir adamız var, bu adaya tek şu koşulları sağlayanlar alınıyor. Tek şalvarıyla duş alanlar take ı şavır. Tek battaniyesiyle banyo yapanlar take ı bath. Tek bir eğri olup sigaraya ara verenler take ı breyk. Gezegene adını da veren Roma mitolojisinden şapkasında tek Neptün sembolü olup uyuklayanlar take ı nap. Tek Hulk'a benzeyip kitaplara göz atanlar take ı look. Tek siyetli olup kendine oturup siirt fıstığı yiyenler take ı siit. Acele etse de yorgun, tek arka bacaklarına tayt giyen taylar take your time. Tek yürüyüşe çıkan foklar take ı wok. Tek tov silahıyla foto çekilenler take ı fowtow. Tek Johnny Depp'in nefes almaya çalışan Brad Pitt'e hemlik yapanlar take ı deep breath. Bunu beğendiysen beğen sekmesini tıklamayı ve yorum yapmayı unutma lütfen. Daha fazlası YouTube kanalımda.